Evet arkadaşlar, öncelikle merhaba, ben P H beş Yusuf. Bugün web tasarımda ikinci dersimiz H T M L sayfası açmak ve kaydetmek. Bunları göreceğiz. H T M L kodlaması yapabileceğimiz birçok programlar vardır arkadaşlar. Bunlar size kalmış. Örnek vereyim üç dört tane: Notepad, WordPad, Pi, Dreamweaver, bir de FrontPage gibi. Şimdi ben Dreamweaver C S beş kullanıyorum burada gördüğünüz gibi. Bir de bildiğimiz not defteri. Şimdi not defterini bir alıştırma yapalım arkadaşlar. Sağ tıklıyoruz masa üstüne. Yeni. Burada size not defteri, metin belgesi, Word, WordPad ya da Notepad diye değişebiliyor. Hemen ben bunun adını ikinci ders yapayım. Buraya girdikten sonra kodlamalarımızı buraya yapıp internet tarayıcısını açabiliyoruz arkadaşlar. Ben örnek olarak hemen, e, ufaktan bir oyunsunucum forumdan P H beş Yusuf yazayım. E, sayfada görüntüleyebilmeniz için. Hemen title komutumu uğraştıralım. Araç çubuğunda ne yapsın? E, ikinci ders deneme diye yazalım. Hemen büyük küçük falan rastgele yazalım. Acelemiz var. Acele ederken videoyu kısa tutalım ki anlaşılsın. Sonra buraya body tagımızı açalım. Şimdi buraya bir kalın yazıyla ne yazalım? Oyunsunucum forumda P H beş Yusuf. Hemen tagımızı kapatalım. Sonra body tagımızı kapatalım. Ondan sonra H T M L tagımızı kapatalım. Şimdi kodlarımız bu kadar arkadaşlar. Böyle beyaz sayfada kalın oyunsunucum forumdan P H beş Yusuf yazacak. Şimdi biz bunu dosya diyoruz. Kaydet, kaydedebilmek için farklı kaydet diyoruz. Buradan adını index nokta H T M L yapalım. Kayıt türü falan bunları değiştirmeye gerek yok ama, ama siz illa her şey yerli yerine olsun diyorsanız buradan tüm dosyalar diyoruz. Kodlama bölümüne de U T F sekiz yapıyoruz. Kaydettikten sonra masa üstünde bir yere gelecek. Buraya geldi. Hemen ben bunu açıyorum. Gördüğünüz gibi oyunsunucum forumdan P H beş Yusuf. Şimdi arkadaşlar olabilir, insanlık halidir. Ee, şimdi ben bunu yanlışlıkla kapattım diyelim. Sonra ben bunu tekrar açmaya çalışırsam bu böyle boş çıkabiliyor. Şimdi ben bu Internet Explorer simgesindeki dosyayı silmeyeceksem bunu birlikte aç yapıyorum. Not defteriyle yapabiliyorum. Yani buraya yine kod geliyor. Bunlar bu kadar arkadaşlar. Yok, yine ben böyle diğer türlü yapmak istiyorsam buradan sağ tıklayıp sayfanın kaynağını görüntülüyoruz. İkinci dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşebilmek üzere. İyi günler.